Sürekli vergi koymak çok eğlenceli gelebilir. Çünkü zaruri adı üstünde. Ve buradan vergi toplarsınız kolayca ama kısa vadede vergi gelirini arttırırken orta vadede enflasyonu patlatırsınız. Gelir ve kurumlar vergisini bu kadar çok düşük tuttuğunuzda vergi gelirinin özellikle yani dolaylı değil, yani doğrudan vergi gelirinin artacağını düşünüyorsunuz. Son zamanlarda bir otomobil ve gayrimenkul fiyatlarında da şişme oldu. İnsanlar ya amma da kâr ettik vesaire falan. Araba almış, arabasını satamıyor. Niye bilmem kaç katına çıkmış diye. Ama bu bir illüzyon. Bazı sektörleri kollayacağız diye onları obez yaptık. Bir de siyasetten çok rahat bir şeyler ister hale getirdik. Ama vatandaşın enflasyonunu büyütüyoruz. Efendim merhabalar. Şimdi e, geçenlerde bir Türk iş adamı profiliyle alakalı bir video paylaştım. E, iş adamı dedim çünkü iş kadınları e, genelde böyle değildi. Buna e, büyük bir tezahürat gelmiş. Yani e, epey de kahkaha atan olmuş. Evet, etrafımda aynen böyle insanlar var diye teyit edenler olmuş. Pek az kişi de alınmış. Büyük ihtimalle üzerine alınmış. Çünkü kendisi söylediğim şeyleri büyük ihtimalle yapıyor. Yaptığından dolayı da bunun doğru olmadığını söyleyen bir kişiye karşı öfke püskürmesi de çok normal. Ee, ama e, gerçek bir tane. Yapacak bir şey yok. Şimdi efendim bunları anlatıyoruz. Birisi de oradan demiş ki kardeşim kamudakileri de anlat. O zaman bak kamuda bir sürü bürokrat var. Bir sürü bürokrat kökenli siyasetçi var. Onları hiç uyarmıyor musun diye. Uyarmaz olur muyuz? Uyarmaz olur muyuz? Onlarla aslında bu demin bahsettiğim ve videosunu paylaştığım iş insanlarından daha fazla vakit geçiriyoruz ve onlara da söylüyoruz. Mesela eski Maliye Bakanlarından bir tanesine e, dedim ki bu şekilde vergi koymaya devam ederseniz e, iki buçuk üç yıl içerisinde muhteşem bir enflasyon patlaması yaşayacağız dedim. Cevabı şu oldu: sen bilmiyorsun. Böyledir yani. Normalde şunu demek istiyorum. Yani Türk iş insanının profili uzaydan getirilmiş bir profil değil. Sonuçta içimizden çıkan kişiler, yani az bilgiyle hani bol e, ondan sonra şey anlatmaya bayılan, ondan sonra çok fazla özgüvene sahip, bir paragraf duyduğu şeyi bir kitap haline getirebilecek ona cürete sahip birçok insan yaşıyor ve e, bunlar da epey etkili konuşuyor. Vatandaşımız da e, aslında normalde kendi özünde boş konuşandan hoşlanmaz ama bir şekilde bunları dinliyor veya kendi hayallerine, kendi kafasında canlandırdığı bazı belki gerçeklerle uyuştuğu için de kabul ediyormuş gibi gözüküyor. Aslında hepimiz etrafımızdaki insanlarla konuşurken aklımızdakini teyit etmek amacıyla konuşuyoruz ve bu çok iyi bir şey değil. Yani hayatın gerçeklerinden kopuyoruz, kendi gerçeklerimizde yaşamaya başlıyoruz. O yüzden Birçok arkadaşıma, hatta eskiden e, yaşadığım çevreye hep şunu söylerdim. Ya arkadaşlar, hep beraber aynı mahallede oturuyoruz, aynı yerde oturuyoruz, beraber aynı tatillere gidiyoruz, aynı yerlere gidiyoruz. Ya niçin bu kadar çok beraberiz? Yani hiçbir çevreyi genişletmek istemiyorsunuz, hiçbir farklı insan tanımak istemiyorsunuz, hiçbir başkalarının gerçeğini e, görmek istemiyorsunuz veya başka coğrafyaları görmek istemiyorsunuz diye. Aldığım cevap genellikle ya sana ne işte biz bundan memnunuz vesaire gibi e, nasıl diyeyim cümleler oluyordu. E, tabii şunu söylemek lazım. Yani çevreyi genişletmek bir talep. Farklı düşünmeyi veya farklı düşünenleri dinlemek bir talep. Böyle taleplerin olmadığı bir yerde insanların sorununa çözüm önerisi getirmeniz abes. Niye? Çünkü sizden talep edilmiyor. Benden size tavsiye, bulunduğunuz ortamlarda bir şey talep edilmiyorsa onu arz etmeye falan çalışmayın. Bunu nereden biliyorum? Mesela Türkiye Futbol Federasyonu'nu biliyorsunuz, genel sekreterliğini yaptım üç buçuk yıl civarında. Her genel kurulun sonunda dilek ve temenniler bölümü var. Burada eski başkanlar genellikle söz alır ve işte futbolu nasıl ileriye götüreceğimize dair bir şeyler söyler. Sadece eski başkanlar yani Türk futbolunda, onda Türk sporunda öne çıkan insanlar. Biraz lafı uzattıkları zaman alkış sesleriyle susturulur ve bu bana çok acı gelirdi. Ama şunu da diyorum içimden, demek ki bu Hazirun e, futbolu ileriye götürecek olan fikirlerden yahut da en azından eskiden emeği dokunmuş kişilerden bazı tavsiyeleri dinlemekten hiç hoşlanmıyor. Uzatınca hele hiç hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla kimsenin talep etmediği bir şeyi arz etmenin bir manası olduğunu ben düşünmüyorum. Şimdi fakat bazen mesele farklı bir yere geliyor. Yani tam top önünüze düşüyor. Ee, mesela bürokratlarla, özellikle maliyede, e, maliye ve hazine oldu şimdi ismi. Oradaki bürokratlarla karşı karşıya geldiğimizde konuşurken de bazı uyarılarda bulunuyordum. Ben mesela uyarılardan bir tanesi de şu. E, zaruri mal ve hizmetlerin üzerine sürekli vergi koymak çok eğlenceli gelebilir. Çünkü zaruri adı üstünde ve buradan vergi toplarsınız kolayca, ama kısa vadede vergi gelirini arttırırken orta vadede enflasyonu patlatırsınız. Hayat pahalılığı yaratırsınız ve fiyatlama davranışlarında bozulma gerçekleşir. Şimdi bunu söylediğimiz zaman bize farklı tezlerle çıkıyorlar ama ne oluyor? Onların tezlerine rağmen bizim dediğimiz oluyor. Yani bu zaruri ihtiyaçlara vergi konduğu zaman enflasyon patlıyor otomatik olarak. Çünkü TÜİK biliyorsunuz e, TÜFE'yi açıklarken içinde vergileriyle beraber açıklıyor ve vergilerle beraber açıklanınca zaten e, gördüğünüz gibi geçen aylarda enflasyon nasıl yükseldi? Herhalde büyük ihtimalle Ağustos ayı enflasyonu da aynı şekilde yüksek gelecek. Şimdi Bir şeye katılıyorum ama yani şöyle neye katılıyorum söyleyeyim. Mesela gelir ve kurumlar vergisi düşük. Yani zannediyor musunuz siz gelir ve kurumlar vergisi düşük diye herkes yaşasın, el ele tutuştuk, biz vergi dairesine gidiyoruz, vergilerimizi ödeyeceğiz diye. Yok kardeşim, dünyanın hiçbir yerinde vergi oranları düşük diye vatandaş el ele tutuşup yani vergi vermek için ondan sonra çırpınmaz. Yok öyle bir şey. Zaten vergi çok garip bir şey. Ha, düzelen şey ne? E, eskiden vergi vermek gerçekten zordu. Yani vergi vermek için bile sırada bekliyordunuz. Yani en azından hani elektronik ortamda bu işler düzeldi. İşte S M M'ler, Y M M'ler vasıtasıyla bunu rahat rahat yapıyorsunuz. Ama e, gelir ve kurumlar vergisini bu kadar çok düşük tuttuğunuzda e, vergi gelirinin özellikle yani dolaylı değil, yani doğrudan vergi gelirinin artacağını düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Artmayacak. Dolayısıyla bu illüzyondan da kendinizi kurtarın diyorum. Çünkü çoğu zaman bürokratlar ya daha ne yapalım işte kurumlar vergisiyle işte gelir vergisi düşük diye, düşüktü falan değil bu arada, bu ayrı mesele. Hani başka ülkelere göre düşük ama yani Türkiye'ye diğer rakip ülkelere kıyaslarsanız düşük değil ama olmuyor işte. Dolayısıyla herkes dolaylı vergilere yükleniyor. Yani K D V'ye, Ö T V kesintilere. O vergi vergiyi öldürür diye bir cümle var. Bana ait değil. Hani vergi vergiyi öldürür diyen aslında maliyeciler ama verginin vergiyi öldüreceği işler yapıyorlar. Ben onu pek anlamıyorum. Şimdi e, diyorlar ki işte e, nasıl diyeyim e, bütçe açığında işte iyileşme var vesaire. İşte faiz dışı fazla e, ondan sonra gerçekleşti. Tamam da bakın kamu harcamalarını kısmadan sadece vergi oranlarını arttırarak ya da kesintileri arttırarak bütçe açığını kapatmaya çalışmak büyümeyi yavaşlatacak sonunda. Ve borçlanma ihtiyacını büyütecek. Çünkü sen ne yaparsan yap, kamu eğer harcamayı kısmazsa istediğin kadar vergileri yükselt, her zaman bütçe açığı olacak. E geri kalan kısmı kapatmak için borçlanmaya gideceksin. Sen borçlanmaya gittiğin zaman vatandaşın tasarrufları ne olacak? E işletmelere sermaye olmak yerine kamuya borç olarak gidecek. Borç verecek vatandaş kamuya. Bankalar da borç verecek, zaten zorunlu tutuluyor. E ne olacak? Crowding out efekt dediğimiz e, özel işletmeleri dışarıya doğru iten, e, sadece kamuya kaynak yaratan bir sistem. Bu faizleri de yükseltecek yani en sonunda. E, dolayısıyla karlılık düşecek. Yani vatandaşa çok fazla vergi yüklendiği için zaten tasarruf edemiyor. E, ve faizler de yükselince kredilerin maliyeti artacak ve karlılık düşecek. Şimdi bu böyle bir ekosistem. Şimdi bu ekosistemi anlattığımızda biraz herhalde oradaki bürokratlara karmaşık geliyor. Yok ya öyle olmaz diyor. E ne oldu? Oldu. Yani e, sonunda böyle oldu. Şimdi tüm bu yanlış adımların neticesinde özel tasarruflar yerinde saydığı için e, ne oluyor? Yatırımlara kaynak da bulunamıyor.
Hayda, o zaman ne yapıyoruz? Dışarıdan kaynak arayışına çıkıyoruz. İşte kaynak bulalım vesaire diye. Ondan sonra bunları da o zamanlar söylüyorduk. Yok ya ne alakası var deniyordu. Oldu <laughs> yani o yüzden. E, ve de son zamanlarda bir otomobil e, ve gayrimenkul fiyatlarında da şişme oldu biliyorsunuz. Yani pandemiden sonra bir de Rusya, Ukrayna ile coştu herkes. Bir de borsa kazançları da fırladı. Nominal olarak doğru. İnsanlar ya amma da kâr ettik vesaire falan. Araba almış, arabasını satamıyor. Niye bilmem kaç katına çıkmış diye. Ama bu bir illüzyon. Çünkü enflasyon ve hayat pahalılığını göz önüne aldığınızda hiçbir faydası yok. Dolayısıyla bizim bundan bir ders çıkarmamız lazım. Dolayısıyla yani o zaman lütfen iş insanları olarak o bir önceki videomda hani sizin kızdığınız, bozulduğunuz işlerin birçoğunu yapıyorsanız eğer merak etmeyin, kamudakilerin de bir kısmı değil, önemli bir kısmı aynen sizin kafada. Yani tavsiye verdiğinizde ya da ya öyle yapmasanız daha iyi olur falan dediğinizde hemen öfkeleniyorlar. Diyorlar ki işte sen bilmiyorsun, işte bilmem neydi vesaireydi diye. Ondan sonra tutuyorlar, sizlerin talepleri oluyor. Mesela diyorsun ki ya ben aslında yani dış rekabete karşı korunamıyorum. Hani devlete de bir şey demiyorum, maliyetlerimi yükseltiyor, karlılığım az. Ha bir bakıyorum sağdan soldan benim ürettiğim ürünün daha ucuzu geliyor. O zaman ithalata gümrük vergisi koyalım. Hadi bunlar el ele tutuşuyorlar. Ondan sonra ölçeği işte belirsiz. Ondan sonra bir sürü firma. Ondan sonra gidiyor bakanlara, işte bürokratlara işte ilave gümrük vergisi koyun diyor. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Aynı kafada devam ettiğiniz için sizi bu kadar koruyan ithalat vergileri yok, işte başka engellemelere rağmen arzu ettiğiniz yere gelemiyorsunuz. Niye? Çünkü obez oluyorsunuz, şişmanlıyorsunuz ee, ve siyaseti de e, kendi işlerinize alet ediyorsunuz. Ne oluyor? Vatandaşın e, hayat pahalılığını arttırıyorsunuz. Yani işte efendim ayakkabıcıları koruyalım, yok işte iplikçileri koruyalım, işte yok demir çelikçileri koruyalım vesaire diye. Bu arada tabii demir çelikçileri çok koruyamıyoruz çünkü orada bir müteahhit lobisi var. Onlar ucuz gelince ondan sonra inşaat demiri falan çok hoşlarına gidiyor. O yüzden hani e, orada biraz demir çelikçilerin hani sıkıntısı var, onu anlıyorum ama yani bazı sektörleri kollayacağız diye e, onları obez yaptık. Bir de e, siyasetten çok rahat bir şeyler ister hale getirdik. Ama vatandaşın enflasyonunu büyütüyoruz. Yani biraz artık silkinip bir kendimize gelmemizin vakti geldi. Yani o yüzden e, bir anlattığım hani profildeki iş insanını e, görünce kendisini orada bulanlar öfkelenmiş olabilir ama merak etme kardeşim, yani uzaydan gelmedi Türkiye'ye insanlar. İçimizden çıktığı için bürokrat, bürokraside de böyle insanlar var, siyasette de böyle insanlar var. İktidar muhalefeti hiç fark etmez. E, o akademide de var vesaire var. Herkes kendi bildiğini okuyor ama bu öyle değil. İşte Yüce Atatürk'ün dediği gibi yani şahsi menfaatlerini toplum menfaatinin önünde tutanlara devlet engel olacak.
E, o yüzden hani devletin mutlaka birçok konuda örnek olması lazım ama gördüğünüz gibi hani kamuda falan herhangi bir şekilde tasarruf yok. E, o yüzden kamu açıklarını, vergi oranlarını arttırarak, kesintileri arttırarak e, ne yapıyoruz? Yani şey yapalım, kapatmıyoruz ama en azından açığı biraz daraltmaya çalışıyoruz. E, yani iş dünyasındaki bu inatçı, hani e, şey sürekli öfkeli, yorgun, gergin insanların bir benzeri de e, kamuda var. Ondan sonra onlara da laf anlatmakta zorluk çekiyoruz ama özel sektörde olduğu gibi kavgalı, gürültülü sohbet olmuyor. Böyle gergin, saygılı e, ama birbirini dinlemeyen e, sohbetler oluyor. E, ve maalesef bu işin içinden çıkmak zor. Niye? Tekrar ediyorum. E, huzurlu ve konforlu bir yaşamı tercih etmek yerine lüks ama huzursuz yaşamı tercih edenler, bunun peşinde koşanlar, ulaşamadığı için delirenler, e, ulaşmak için elinden gelen her şeyi yapan insanların çoğunlukta olduğu bir yerde kimse reçete istemez, kimse çözüm önerisi istemez. Çünkü bu halle ancak e, bu şartlar altında emeline ulaşacağını bilir, seni de engellerler. O yüzden kardeşim herhangi bir yerde yanlış bir şey yapılıyorsa fevkalade antipatik olacak böyle ters yorumlarda bulunmak yerine meseleyi izle ve gerektiği yerde reçeteyi cebinden çıkar. Çünkü işler sarpa sardığı zaman sana soracaklar o reçeteyi. İşler sarpa sarmadan e, senin söylediğin sözler onlarda alınganlık yaratacak. Hem iş dünyasında hem kamuda dönüp de sana sormayacaklar. Akıllı ol ve şunu bil. Doğru sözü doğru yerde söyleyeceksin ve doğru zamanda. Ama ondan da önemlisi haklı çıkmak için kimseyle münakaşa etme. Doğru işi yaptırmak için elinden geleni yap. Hoşça kal.